Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates böreği tarifimi paylaşacağım. Hemen yapmaya başlayalım. dört adet patatesimi önce rendeledim. Üzerine iki yemek kaşığı un, üç adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı sıvı yağımı ekleyip iyice karıştırıyorum. Bu işlemi hızlı yapalım çünkü patateslerimiz kararabilir. Öncelikle tavamı biraz yağlıyorum ve hazırladığım patatesli harcımı tavaya boşaltıyorum. Patateslerinizin suyunu sıkmayın. Sulu bir şekilde hazırlayın malzemenizi. Ve spatula ile iyice yerleştirdim tavama ve ocağımın altını açtım. Ara ara kontrollü bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Zaten kenarlardan hafif hafif toparlanmaya başlayacak. Üzerine kapak kullanabilirsiniz. Böreğimizin piştiğini tavayı salladığımız zaman hareket etmesinden anlayabilirsiniz. Evet, şu anda pişti ve ters çevireceğim. Tekrar tavama yerleştiriyorum. Ve aynı şekilde kontrollü bir şekilde diğer tarafını da pişirmeye başlıyorum. Şu anda böreğim hazır ve ben tavadayken kesiyorum ki aralardan da daha güzel pişsin diye. Şu anda hazır, gördüğünüz gibi çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik, sabah kahvaltılarınıza çok yakışacak bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.